Gördü herhalde. Atladı lan. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Hocam frene bas hocam. Av köpek seni ısırmasın. Aha ya bak camda. Ne haber? Gel. Gel. Yanından geçeyim mi? Karabaş. Karabaş.
Ne diyor bu?
Büşra yanından geçeyim de seni ısırsın. He? Kedi gördü herhalde. Atladı lan. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Hocam frene bas hocam. Hayda.
Bütün ışıkları söndürdüm.
Geçmiş olsun hocam.